Hakkımda her şeyi bilmiyorsun. Birçok hayat yaşadım. Avenger olmadan önce hatalarım oldu. Bir noktada hepimiz seçmeliyiz. Ya dünyanın istediği kişi olacaksın ya da kendin.
Yakında.
Her şeyin başladığı yere dönmeliyiz.
Bunca zaman neredeyim sanıyordun?
Yarım kalmış bir iş.
Dünyası,
Çünkü benim kızlarım dünyanın en güçlü kızlarıdır.
sırları,
Affet beni. Emirleri aldık ve rolümüzü mükemmel oynadık.
Gerçek değildi.
mirası.
Benim için gerçek. Benim için sen her şeyimdin.
Onu eve getir.
Kemerini bağla.
Analık taslama.
Bir şeyden eminim. Geçmişimden kaçmaktan sıkıldım.
Black Widow. Yakında sinemalarda.